Miranda ile ilgili bir video yapmış. Uhud Cabami adında bir arkadaş. Bu videoyu yaptıktan sonra arkadaşın anasını babasını arayıp 10 küsur yaşındaki kız kardeşiyle falan tehdit etmişler.
Evet, so.
Önemli bu Miranda. Miranda da bunu şey yapıyor bu arada, onaylıyor. Helal olsun diyor kim yaptıysa diyor. <laughs> Bakalım çocuk ne demiş bu ya, bu kadar ailesi tehdit edilecek, panellenecek, TC kimlik numaraları bilmem neleri yayılacak kadar acaba çocuk Miranda'ya ne demiş? Bir bakalım.
Bell. Yani sizin tanıdığınız ismiyle de Miranda Kerry. Son zamanlarda Jahrein ile olan dramalarından tekrar gündeme gelen, yaptığı hareketlerle de bolca konuşulan bir kadın. Peki bu kadın kim? Neden insanlarla sorun yaşıyor? Neden sürekli bir dava olayları var ve neden ismi sürekli kara parayla anılıyor? Zamanında güzel izlenmeler yakalamış olan bir Twitch yayıncısı neden günümüzde bu hallere düştü ve neden büyük bir çoğunluk kendisinden nefret ediyor? Evet, bugünkü konumuzu anladığınıza göre selamlar. Ben Uğur Çabami. İyi seyirler efendim.
Önüne serecek derecede yayınlarda dansınla olsun, edemediğin dansınla olsun. Keşke bu kadar vasat olmasaydı.
Bu yayından sonra benden bahsetmeye ve konuşmaya devam ederseniz gerçekten mesai harcamaya başlayacağım.
Öncelikle Miranda Kerr'i iyi tanımamız gerekiyor. Eskilerden sayılabilecek bir şekilde aktif olarak yayın yapan, eski dönemlerde de sevilen bir yayıncıydı. Piyasada ismi de vardı o dönemlerde. MSI gibi markalardan bile sponsorluk alabilen bir kadındı. Lakin zaman zaman yapmaya başladığı işler ve girdiği dramalar
MSI'ya da bir mail atmak lazım ya. Globaldeki MSI acaba kime sponsor olduğunun farkında mı ya?
ve bu dramalarda yaptığı saçma
Kardeşim Şah Batur'a yatır at yarış oynayacaksan.
açıklamalar yüzünden
Sen Şeyda Erdoğan'ın eski sevgilisisin.
Düşünsene abi, böyle biriyle çalışıyorsun. MSI'sın. Sen Şeyda Erdoğan'ın eski sevgilisisin. <laughs> What kind of argument bro, ne anlatıyorsun?
kendisi insanların gözünde itici haller almaya başladı.
Sen ne anlatıyorsun oğlum?
Sürekli belli başlı
Sen ne anlatıyorsun ya?
Abla bir dur ya.
yayıncılarla yaptığı şakalaşmalar insanlar tarafından garip karşılanıyordu. Elraen, Immortoro gibi yayıncılarla birlikte flörtöz muhabbetleri,
Onun da şeyi başka, zevki başka yani. Zevki dediğim cinsel anlamda söylemiyorum.
Kan neler diyorsun?
Ya bu bir şey, abi bir şey.
Mia Fizz, Jahrein, Anna Deniz
Abi şu kesiti bir utanalım ya.
Yarrak fikrini mi sorduk? Orospu çocuğu.
Bana Instagram'dan bir SS göndermiştin ya.
Ulan bana mı diyorsun, kime diyorsun?
Kız. Alptuğ'un bir arkadaşı var kız.
Tamam.
Seninle sevişme hayalleri kuruyordu. Kız da çok güzel.
Sevişelim. Ne olacak abi, ölümlü dünya yani. Bu kadar abartmayın.
İğrençsin gerizekalı, sus defol.
Ne var abi yani? Allah Allah.
İğrençsin. Daha tanımıyorsun bile. Nasıl bunun kararını verdin?
Tamam bir şey söyleyeceğim. Hep tanıdığınla mı sevişeceksin? Biraz <laughs> tanımadığın insanlarla sevişme.
Salak, sus artık. Ya.
Bir şey söyleyeceğim. Artı 18 muhabbetine beni çağırırsanız dümdüz konuşurum ha.
Oha. Bana Instagram
Gibi yayıncılarla olan dramaları onu piyasada
Çok kötü. Kızaran tayfa burada mı? Bir kalp alabilir miyiz chatten? Ben çok kötü oldum. Of. Of, Rings of Power şöyle, orkların ne kadar asgari ücret alması lazım 4 kişilik bir ork ailesinin geçinmesi için, artık onlar tartışılıyor Rings of Power'da. Tolkien evreniyle bir alakası yok. Kanon kabul etmiyoruz. İzleyeni de dışlıyoruz. Devam.
yavaş yavaş ismini kötü hale getirmişti.
Dur yazayım.
Kaçma lan.
Abi benim anlamadığım şey, prim kasmak isteyen de benim taklidimi yapmaya başlamış ya. Çok
Hasret kaldığın kadar ona yakınsın.
Kendisini eleştiren, hakkında yorum
Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın.
yapan insanlara açtığı davalar veya tehditler bir önceki günde ben para için platform değiştirmem deyip para için platform değiştirmesi derken
Çok araştırdım gitmeden önce her tarafın kitlesini. Fiyatımın çok çok altında gidiyorum.
en sonunda bit işleriyle de ismi anılınca piyasada tamamen kötü bir ün kazandı. Bit olaylarının patlamasıyla birlikte yaptığı açıklamalar yüzünden oldukça büyük bir linç yedi.
Geldiğini
Ya baba ne biçim ya, link sığmıyor. Alo oğlum, manyak mısın? Şu tireleri atmasana. Dümdüz link atar mısın birader ya? Abi lütfen yalvarırım.
görebiliyorum, kör değilim. Ya da Instagram'dan o ay ne kadar geldiğini ya da sponsorluklarımdan ne kadar geldiğini görebiliyorum. Ama hepsi ayın tek bir gününde gelmiyor. Ben şunu hiçbir zaman şöyle bir algım olmadı benim.
Siz ne istiyorsunuz abi? Söyleyin bana.
Ben bir ayda ne kadar para kazanıyorum bilmiyorum.
Her gün olay çıkarıyorsunuz. Ne istiyorsunuz abi?
Ortalama olarak ise dönemine göre tam 5000 dolar civarında hırsızlığa bulaştığı söylendi. İşte tüm bu konular Jahrein ile Miranda arasında süre duran bir tartışma ateşini başlattı. Ve günümüze döndüğümüzde bir yayının gerçekleşmesiyle birlikte garip sahneler izletti bizlere. Atışmalar üzerine Miranda, Jahrein'i yayında rızası olmadan arayarak rahatsız ediyor ve yayına çağırıyor.
Jahrein numarası varsa ulaşabilir misiniz ya? De vardı. Bunu veren arkadaştan almıştım. Sen misindir acaba? Bir arayayım. Mikrofon açık değil, açabilirsin telefonu.
Üstelik bunda garip olan bir nokta ise Jahrein'in telefon numarasını kendi ağzıyla Jahrein'in izni olmadan aldığını dile getiriyor. Daha aslında bu ikili karşılaşınca da şu garip konuşmalar yaşanıyor.
Ya ben hala ilk geldiğimde sorduğum sorunun cevabını bekliyorum.
Duymak ister misin? Nereden para kazandığımı ve nasıl bu rezidanslarda kaldığımı, nasıl bu kadar pahalı giyindiğimi.
Designer bag.
Oluyor, yapıyoruz bir şeyler biz de ya.
Jahrein bit olaylarıyla birlikte Miranda için yapılan iddianın üstüne giderek kazandığı parayı sorgulamaya başlıyor. Aslına bakarsanız bu çok umrunda olan bir konu değildi. Lakin Miranda'nın her açıklaması birbirinden daha da kötü. Kazandığı paralar için yaptığı açıklamada aynen şu.
Instagram abonelerimin kaç tane olduğunun farkında mısın?
Kaç tane?
Bilemezsin işte.
Yine baktığımız zaman ne abone sayısını söylediğini ne de spesifik bir bilgi paylaştığını göremiyoruz. Üstelik kendisi suçlanırken bir açıklama daha yapamazken Jahrein'e okları yöneltmeye çalışıyor.
1 milyon 200 mü ne? Kurumlar vergisi ödedik.
3 ayında mı dedi? 1 milyon 200 bin TL kurumlar vergisi ödemesi için bu adamın 3 ayda 4 milyon 800 TL kazanması gerekiyor. Tüm
O sırada bir cumartesi gecesi 2500 tişört satarak 2,5 milyon ciro yapan ben. Ya tam olarak sıkıntı ne? Sen 5000 tane ürün mü satıyorsun? Bütün Türkiye senden mi giyiniyor? Konuşma lan.
Benim çalıştırdığım avukat yok.
Konuşma lan.
Türkiye'nin tişört ihtiyacını sen mi karşılıyorsun kanka? Birazdan şikayet ediyorum.
Durumlar madem öyle bir hesaplama yapalım. Bir yana Jahrein'in kazancını, bir yana da Miranda'nın kazancını ekleyelim. Öncelikle Jahrein'in tişört markasından başlayalım. Bu marka üzerinden satılan tişörtlerin ortalama fiyatlarını 800 lira bandında alırsak ve en az 5000 lira gibi az bir rakamdan sattığını düşünürsek bu ortalama olarak 4 milyon Türk lirası yapar.
5000 adet diyecekler herhalde.
Bunlara dahil olarak YouTube reklam geliri, Kick'le yaptığı kontrat ve izlenme geliri ve üstelik olarak da ajansın ve komisyonların getirdiği paralarla birlikte vergiyi düşersek bu rakama oldukça rahat ulaştığını görüyoruz. Peki bir anda Miranda'da ne var? Ortalama 80 izlenen bir Twitch kanalı. Buranın gelirinin zaten çok olmadığını aslında kendisi de söylüyor.
214 abonesi var. Aylık 6300 lira geliri var abi oradan. Küçümsemeyelim. 213 tane abonesi var. Onu ekleyelim gelir kısmına.
Ağırlık olarak Instagram'ını dile getiriyor. Ağırlıklı olarak kazandığı paranın Instagram'daki abonelerden geldiğini söylüyor. Şahsen bana sorarsanız bu birazcık Dilan Polat'ı aratan bir açıklama olmuş. Hatta Meta'nın kendisine ulaştığını, ondan Instagram'ın komisyon almadığını söylüyor.
Arkadaşlar
Ya bu çok büyük <laughs> yalan bu arada. Hatta Mark Zuckerberg aramış direkt olarak. Bize ulaşan bilgi bu şekilde.
Instagram yüzde almıyor.
S the Doctor hoş geldin abi.
Hatta şöyle bir şey oldu. Benim Instagram abonelik kısmım o kadar başarılı gidiyor ki. Maşallah. Siz de lütfen güzel dileklerinizi iletin.
Meta, bana Meta'dan ulaştılar.
Hadi parasını dürüstçe hesaplayalım. Eğer iddia edip de göstermediği kadar abone sayısı olduğunu varsayarsak diyelim ki 5000 olsun.
5000 de bu arada çok Miranda için. Ben şöyle bir şey duydum arkadaşlar. Şimdi buradaki oranlar iyi olduğu için kesinlikle Miranda yapıyor demiyorum. Bakın burası önemli. Bu kısmı önemli. Kesinlikle Miranda yapıyor demiyorum. Ama Instagram aboneliği üzerinden çalıntı kredi kartlarını yeni aklama yöntemi olarak kullananlar varmış diye duydum. Evet. Evet. Böyle bir info geldi yani. Nasıl bitte parayı aklıyorlarsa vaktinde bazı bir onu da Miranda'ya kesinlikle demiyorum. Miranda bitte para aklamıştır demiyorum. Hakkında iddialı kanun, hukuk, Türk adaleti daha iyi bilir.
Dayı hem acayip şehirleşmiş hem de deniz görünüyor yakından.
Ya evet. Sus siktir git. Sus siktir git. Sus siktir git. Siktir git lan. Siktir git. Siktir git. Jago yayında farklı farklı alertler çıkıyor. Onları nereden yapıyorsa? Blerp abi, ünlem Blerp ya.
Aboneliklerini 30 liradan satıyor. Ufak bir hesaplamayla toplamda buradan 150 bin lira aldığını görüyoruz. Lakin Instagram bu miktarın yaklaşık %55'ini keserek kendisine alıyor. Yani bu 150 bin liradan kendisinin yaklaşık olarak 70 bin lira kalıyor. Ekstra olarak bu kazancına %15 vergi de ödemesi zorunlu. Eğer bu vergi ödemiyorsa zaten vergi kaçakçısı durumuna düşer. Yani kaldı 60 bin. Oturduğu evinde rezidansta olduğunu
Abi Miranda'nın yaşadığı hayat kalitesinde 60 bin lirayı kıçını silmeye harcarsın. Cümleyi tekrar ediyorum.
Oh my god, Jonga is my friend.
Evet. Evet.
I'm not gonna suck his dick.
Miranda'nın yaşam stilinde, lüksünde yaşıyorsan 60 bin lira kıçını sildiğin tuvalet kağıdına gider abi. Net yani.
ve nezih bir yerde yaşadığını sayarsak aidatıyla beraber ortalama 30-35 bin liraya geliyor olması gerekli. Bunun yemesi,
Ya yazık, çocuk da o kadar bilmiyor ki, nezih bir yerde yaşıyorsa diyor en az diyor aidatıyla beraber 30-35 bin ödüyordur diyor. Yazık, bu çocuk da genç bir çocuk belli ki. 35 bin liraya kulübe tutamazsın oğlum. Ben onu söyleyeyim yani. 35 bine kulübe yok yani. Çağrı, evet, Çağrı eski kiracı olduğu için 45 bin lira kira veriyor diye mafya adamı vuracaktı. Yeter çık evden amına koydum. <laughs>
içmesi, giyimi, benzini, osu busu derken yaptığı pahalı harcamalarda göze batıyor. Designer bag kullanması da işleri bir o kadar garipleştiriyor. Üstelik size
Şu anda en ucuz designer bag 40 bin lira arkadaşlar. Ayda 60 bin lira geliri olan bir insan designer bag alamaz. Teşekkür ederim.
verdiğim hesaplarda en güzel haliyle.
Şunu alabiliyorsun şimdi emeklilik parasıyla. Doğru info.
Birkaç tane çıkan SS'de abone sayısının 2000 bile
Moruk ne haber?
Bu arada şunu söyleyeyim net bir şekilde sevgili dostlar. Kendini ifşalamış öncelikle. Allah'ım delireceğim ya. Aşağıda da abonelere özel paylaştığı içerikler var arkadaşlar. Bunlar kendi deyimiyle modellik yaptığı, mankenlik,
sayısının 2000 bile olmadığı söylenmiş. Peki bu kadın aboneleri özel olarak ne paylaşıyor olabilirdi bu rezidansta oturacak kadar para kazanıyor?
Seçimleri bilmiyorum.
Keşke seçimin keşke vücudunu bu kadar
Belki benim de sevmediğim seçimler olabilir.
bu yıllar önce Evon Moss'a yaptığı tavsiye. Bu arada ben burada çocuktum diyor. Burada 25 yaşında.
gözler önüne serecek derecede yayınlarda dansınla olsun, edemediğin dansınla olsun. Keşke bu kadar olmasaydın veya para kazanmak için yapıyorsun ama eskortluk yap, bunu yapma daha iyi. Hiç olmazsa eskortluk gözler önünde değil.
Orada biplediği yer eskortluk. Ya tavsiye olarak diyor ki eskortluk ya en azından göz önünde olmaz diyor. Böyle bir tavsiyesi var Evon Moss'a. Oysa ki Evon Moss gayet içeriğini yapan, yayınlarında ne sunduğu belli olan yayıncı bir hanımefendiydi. Gerçi kendisi geçen yine Evon Moss'tan bahsederken şey dedi, hanımefendi mi beyefendi mi bilmiyorum ama falan dedi Miranda. O bizi ilgilendirmez. Evon Moss, sen kendini kadın olarak tanımlıyorsan bacım, you are a woman. Gerisi bizi ilgilendirmez.
Evet, bu klibi geçmişte içerik üreten bir kızla olan tartışmasından çıkardım. Giyimine kadar laf edip yanlış yaptığını söyledikten sonra Miranda günümüzde ne yapıyor olabilir ki? Ufak bir araştırmaya koyularak ismini Reddit'te arattım ve evet, sonuçlar beni hiç şaşırtmadı. Üyelerin özel paylaşımlarda bikini
Modellik yapıyor burada. Bunlar modellik fotoğrafı. Ve şöyle diyor. Hiç kimse önümde duramayacak. Ben çok farklı bir yerlere geleceğim. Dünya ünlü model olacak o. Adı zaten Miranda. Miranda Kerr adı. Köpeğinin adı da Chanel bu arada arkadaşlar. I'm just saying, you just connect the dots bro.
Fotoğrafları dolu ve kendi iddiasına göre de ana gelir kapısı bu fotoğraflar. Hayat bazen insanı şikayetçi olduğu durumları yaparken buldurabiliyormuş demek ki. Bu dramada olan bir atışmada ayrı çok iğrenç. Bu ikili arasında dönen kavgada söylenilen birkaç şeye bakalım. Miranda başka bir yayıncının chatinde Jahrein'in kendisi hakkında evli erkeklerle s**tiğini söylediğini iddia ediyor. Üstelik bunun yanında da kirli fetiş fantezilerini de el atmış. Bu durumda savunulmaya gerekecek bir nokta yok. Evli bir erkeğin bir kanıt olmadan bunları söylemesi oldukça yanlış. Ben öyle bir şey demedim, oradaki kastım o değildi, pek kurtarılabilir bir nokta değil.
Ben öyle bir şey demedim abi. Ben dedim ki ben Miranda ile ilgili bir şey demedim arkadaşlar. Acaba dedim Dubai'ye gidip üstüme sıçtırtsam kaç para kazanırım dedim.
Ferfiyas, 75 bağışladı. Ablam Uhud'un videosunun altına yorum yapmış kalsaydı bir de sonrasında da buna bakıver konuyla alakalı dayı.
Kardeşim ben bir influencer'ım. Merak ediyorum, Dubai'ye gidip üstüme sıçtırsam kaç para kazanırım? Yani bu sonuçta bazı influencer'ların gelir kapısı. Yani ben ne kadar ederim onu merak ediyorum. Böyle bir merakım var yani. Merak edemez miyim abi kaça gideceğimi? Kaça gideriz? Ya da mesela Golden Shower üstüme işettim mesela. Kaçtan başlar? Merak ediyorum abi.
Sarıyor diyenler bir kalp çakabilir mi?
Bir kalp alabilir miyiz abi? Sardı.
Sarıyor diyenler bir kalp.
Abi bir kalp alabilir. Sarı. <laughs> 60 kat. Dolar mı?
Sonuçta zaman dilimini incelediğimizde Miranda'nın ismini verdikten tam 50 saniye sonra bu yorumu yaptığını görüyoruz. Diğer yandan da Miranda'nın Jahrein için şu söylemi var.
Yok abi, ben Miranda'ya demedim abi.
Aşık mısın bana nesin hiçbir fikrim yok. Gerçekten bak aşıksan itiraf edebilirsin.
37 yaşında çocuğu olan bir adama sen bana aşıksın diyerek zan altına sokmak ve onu linçlettirmeye çalışmak
Bir şey soracağım. Orada hiç zan altında kaldın mı? Ciddi mi? Bir kişi bile şey demiş midir lan acaba? En büyük Jahrein düşmanı bile şey dememiştir herhalde. Aa hakikaten lan adam acaba Miranda'ya aşık. Ya bir kişi bile düşünmemiştir. Bunu Miranda dışında kimse düşünmüyordur ya. Hatta Miranda gitsin annesine desin, anne bence bu adam bana aşık desin. Annen bile diyecek sana ya o kızım saçmalama sen de bokunu çıkardın biraz der yani.
Değil mi? Yani bunu hani herhangi <laughs> bir kişi burada aa haklı ya. Hakikaten Jago Miranda'ya aşık gibi bir şey düşünmüş tek bir insan evladı olabilir mi ya? Bunu ciddi merak ediyorum. Bence demez, evet aşık der. Yok abi ya. O kadar yaşanmışlığı vardır sonuçta annesinin. Kadıncağız böyle bir şeye şey yapmaz yani bence. Dost bir durur musun? Abi sen de dayı ve Levo ile sevişiyorsun. Sen de mi evli erkeklerle sevişiyorsun yani? Abi onlar sayılmaz. Biz onları, bizim bir portal ganımız var. Portal ganla sıkıyoruz duvara. Paralel evrene geçiyoruz. Paralel evrende sikişip geri dönüyoruz. Orada yaşanan orada kalır kardeşim.
Ayrı bir komik.
Ayrıca sen Levo'nun götünü hiç gördün mü?
Aklıma takılan bir son nokta ise Miranda'nın neden bu kadar korktuğu. Kara para olayları için kendisine kanıtla dendiğinde olmamış bir şeyi nasıl kanıtlayabilirim ki tarzında söylemleri var. Bu işleri açığa kavuşturmak hiç zor değil. Miranda, lütfen çık ve Instagram'daki abone sayına birlikte vergi mükellefi olduğun banka hesabına giriş çıkışları açık açık göster. Zorunda değilim demek bu olayların kaçmasının bir noktası çünkü. Ya da bu şekilde yalan söylemeye devam edersin.
Gitmek zorundayım çünkü benim hayallerim var. Hayallerimin birisi sokak hayvanları ve
Sözde kazandığın parayla tinercilere ve sokak hayvanlarına yardım edeceğini söylemiştin. O bitlerden aldığın 5000 doları umarım sokak hayvanları için harcarsın. Burada
Yarın sizden birine olabilir. Arkadaşlar, Miranda ne yayınları yapar? Neyle ilgili? Miranda'nın ilgi alanları nelerdir? Oğlum bu arada 70 like şaka mı lan? Kızın izleyicilerinin hepsi gelmiş like atmış. Bütün gücünü konsolide etmiş. Helal olsun. 70 like. Bütün izleyiciler burada. 8 kişi atamamış like'ı. 3 sene PUBG oynadı. 2 senedir Valo. Elraen'e birbirine kur yaptıkları videolar var. Evet, başka neler var abi? Ne içerik olarak yani bu kız ne üretiyor? Oğlum 70 dislike. Oğlum. Bir dakika, 70 like buraya gelmiş, 70 dislike. <laughs> Delirirsin ya. Bütün gücü konsolide etmiş abi. Baba bütün gücü konsolide etmiş. Oğlum çok garip ya. Of.
Kusacağım ya. Abi bu link çalışmıyor. Bununla alakalı demişti de Ferfiyas. Yeter.
Çıkın oradan.
Çıkın oradan. Arkadaşlar. Işıkları kapatıyoruz. Işıkları kapatıyoruz. Bit ve benzeri olaylara karışmayan kaç kişi kalmıştır? Abi çok az. Vallahi elinle gösterirsin. Net konuşuyorum. Arkadaşlar, beni bitirmeye çalışan bazı insanlar var. Şu an like atarak ve bu videoyu farklı browserlardan izleyerek, farklı telefonlardan, internet kafelerden, anneannenize falan izleterek lütfen izlenmeyi arttırın. Lütfen like'ı arttırın. Eğer bunu yapmazsanız 18 yıldır bu işe emek veriyorum. İlk aldığım, elime aldığım kamera kasetli bir kameraydı. Ama bu insanlar beni kaldıramıyor.